Ses vermiş. O da bizim edebiyatımız, bizim kaldırım serçemiz. Çok seviyoruz kendisini. Hem sesinden dolayı hem yaptığı meslekten dolayı bir hemşire olarak da çok güzel hizmetler veriyor. Efendim Hatay Valimiz Sayın Celalettin Lekesiz Beyefendi aramızda. Kendisi bizim için çok özel bir kişidir. Ben koro kurulduğundan bugüne 4 tane valimizle çalıştım. Çok samimiyetle söylüyorum bunu. Bir ilin mülki idare amiri eğer sizinle birlikteyse, sizin yanınızdaysa gerçekten güzel işler yapıyorsunuz. O da bizi gerçekten ilimize geldiği günden itibaren çok samimiyetle destekliyor. O yüzden kendisine çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Nasıl nasıl nasıl? İyi ha?
Efendim kendisinin sanatçı yönü de vardır.
Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
O yüzden güzel bir müzik uzmanlığı vardır kendisine.
Canı sıkıyor tabii değil mi?
O yüzden demin anlattığım o protokol bozulacak diye şey yapmayın.
He.
Güzel geçecek bu akşam. Rahat olun lütfen. Şimdi Katolik bir ilahi sizlere seslendirmeye çalışacağız.